Sounds like a team.
Merhaba arkadaşlar, Genesis Gaming'e hoş geldiniz. Ben Görkem. Bugün sizlerle beraber Hitman'in ikinci bölümüyle devam ediyoruz. Galiba seri çekeceğim. Zaten söylemiştim şeyde de. Abi bu silahları nasıl görünmez yapıyoruz diyecektim. Görünmez olmuyor. Neden olmuyor? Şöyle üçe bassak nasıl görünmez yapıyoruz?
No. No! What do you take me for? Salt? Please? I am one of the
Use
Ah.
finest chefs in this culinary wasteland you call a nation.
instinct to locate objects of interest.
You put liquid butter on your popcorn, and you have the nerve to make assumptions about my award
C T R L kullanarak ipucu bulacağız.
Your instinct is low.
Evet, azaldı içgüdümüz. Biz ne yapacağız abi?
gate. You shoot us some beer, you big ape.
Evet, koruma gidiyor. Bizi şey yapan adam gitti. Bıçak çok güzel oldu. C T R L. Hmm.
Everything okay? Yes, yes, you can be here. Search the cupboards for terrorists or whatever it is you do. Just don't bother me. I need my concentration. Artist at work.
Bu adam beni deniyor abi. Evet, eksilere düştük. Çok hoş.
The body is now hidden.
Ha.
The container has room for one more body and still has room for you to hide.
Kılık değiştirelim, aşçı yerine geçelim abi.
You are disguised as a chef.
Tamam.
You are allowed everywhere in the ground floor mansion area. No one in the mansion will see through this disguise, but be mindful not to carry visible weapons, as they will cause suspicion.
I wouldn't mind finding out. You know what I mean? You're a class act, man. Don't act so high and mighty. I've seen you gawking at her. Hey, maybe we should just sneak upstairs. Maybe we heard some suspicious noises from the back. Better safe than sorry.
Evet, açtık ve kapatam kapandı.
Yeah, don't get upstairs.
Tamam abi, çok güzel gidiyoruz şu an. Ben neden sessizleşiyorum? Oyun çok güzel. Merak ediyorum oyunda objeler falan arıyorum ama şu anda bir şey yok. <coughs> Şöyle gidebiliriz o zaman. Buraya girebiliriz.
Listen up. Miss Burnwood is in the upstairs shower and will be down shortly. The girl's in her room and will remain so for the time being. For those of you who do not know the drill, I will personally appoint a close protection host for each client on a six-hour shift cycle.
Burada bir şey var mı?
You will not, I repeat, not leave your V I P side for any reason during your shift. Any frequency sneak up will result in immediate termination and subsequent blacklisting.
Hmm, buraya girmek iznimiz yok.
Rest assured, if you fail in your duties, you will never work in this business again. This is all. Dismissed.
Yok yok, öyle bir şey yapmayalım ya.
So you were on close protection duty today. Did you talk to the girl? Barely. She's polite, but
Oo, burada kimseyi öldürmeye kalkarsam adamlar beni burada yer. Benim bir şeyler yapmam gerekiyor. Hmm, burası girilecek bir yer galiba. Dolap gibi bir şey. Abi benim burada bir şey bulmam gerekiyor. Anladığıma göre. Abi hiçbir şey yok. Abi, bir şey bulacağım abi. De ne bulmam gerekiyor yani? Bir şey var. Lan şurada falan içki miçki olabilir mi acaba? Şu an hiçbir şey yok ya. Abi hiçbir şey bulamadım. Şurada falan arasak var mı bir şey? Bu üst kata çıkalım. Heh. Çok iyi. Uyku hapı alalım. Tamam. Başka bir şey falan. Sanırsam yok. Tamam. Gidebiliriz. Bu uyku hapını şu abimizin şeyini atsak olur mu? Abi biz bu silahları nasıl saklıyoruz? Hemen bakayım.
Denetim düzeni. Bedeni sürükle. Yakın dövüş. Kılığı al. Canlı kalkan teslim ol. Koş. Nerede bu? Silahı sakla. Caps lock veya orta fareyle. Hmm. Tamam, sakladık. Bakalım abi bir şey içiyor mu? Aa, tamam. Atalım bakalım, belki bir işimize yarar. Evet, hedefimiz şu abi. Hayır.
We got a security breach.
Your disguise is blown.
You just saved yourself a lot of trouble.
Enemies will be looking for a chef. To clear your identity, either eliminate the witnesses or find an alternate disguise.
Son of a bitch! This won't help.
Use cover to protect yourself from enemy fire or try to slip away and hide.
Combat.
Öldüm. Belliydi öleceğim. Belliydi. Neyse, devam edelim bakalım. Belki bir şeyler, farklı bir şeyler buluruz. Uyku hapı attık ama hiçbir yararı olmadı sanırsam. Şöyle bir daha.
Uh, you can tell me. Better haul ass. The head hates having to repeat himself.
Hmm.
What do you take me for? Salt? Please? I am one of the finest chefs in this culinary wasteland, you Polynesian.
Şöyle içgüdümüzü kullanarak. Heh.
Use instinct to locate objects of interest.
Tamam.
Your instinct is low.
Azaldı biliyorum. O yemekle ilgili bir şey yapacağız o zaman ya. Gene o odaya gidelim. O odadan
Listen up. Miss Wormwood is in the upstairs shower. Be down shortly.
şöyle, ha bak burada kayıt noktası var.
You have activated a checkpoint. If you die or if you choose to restart, you will start at this location.
Çok iyi. Uyku haplarını şimdi alalım. Başka hiçbir şey yok mu ya?
Again. This is all. Dismissed.
Merhaba. Ah yok şey.
You were on close protection duty last night, right? Did you talk to the guy?
You are invading my personal space, sir.
Barely. Polite, but kind of interesting.
Yes, yes, you can be here.
There, staring at his face.
Search the cupboards for terrorists or whatever it is you do.
Must like some kind of magic.
Just don't bother me. I need my concentration. Artist at work.
Tamam abi.
Uh, can you please get out of my face?
Someone is about to notice you.
Hey, buddy, pick up Don't fool me.
The your disguise is blown. Enemies will be looking for a mansion guard. To clear your identity, either eliminate the witnesses or find. You are being arrested. Do not run. Instead, fake surrender or calmly walk to a secluded area, then deal with your enemy.
Benim nerede olduğumu bilmiyorlar ki şu an.
Command, we lost visual. Continuing search.
Buraya bakmazlar.
Just think about it, but don't get blown up, okay?
Şu an beni görmüyorlar bu arada.
Do your thinking. Oh, wait, you're still, you're not still doing this, are you?
Evet. Bulamadılar. Şu tarafa gitmek hiç akıllarına gelmiyor sanırsam. Böyle görünüyormuşuz gibi oluyor ya. Ama
Target poses no threat. Let's stand down.
bu tarafa doğru gelirsen. Ee, çok güzel oldu. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Gel aşağı abi gel. Ha, gel.
Hmm. Very odd. Hmm, the aroma is different somehow.
Attım ben ilacı ya.
Did I overdo the muscat?
Görmedin mi?
No. No, it's something in just an undertone, just in the finish. Something else. Have I made a... What's the word? Mistake? <laughs> No. No, that is inconceivable. Hmm. Okay, I must retrace my steps.
<laughs> Uyuyacak şimdi.
Let's see. Is someone dimming the lights?
İlave baharat.
Güzel görevmiş abi.
So how do you get in the heads A-list for close protection duty? I wouldn't mind if I
Şunu da sürükleyelim, şu dolaba at.
You're a class act.
Kılığına girelim sonra abi. Şu an güzel gidiyoruz. Galiba böyle gitmesi gerekiyordu senaryonun. Ben tabi bunu öldürdüm. Biraz sıkıntı oldu.
The body is now hidden. The container has room for one more body and still has room for you to hide.
Tamam, kılığına da girelim.
Seriously,
You are disguised as a chef.
Oh, gayet güzel oldu.
You are allowed everywhere in the ground floor mansion area. No one in the mansion will see through this disguise, but be mindful not to carry visible weapons, as they will cause suspicion.
I will not risk infiltration by allowing anyone into the mansion that has not been directly approved by myself or by my closest staff. See that it is done.
Hiçbir şey yok ya.
Over.
Bir şey yapmadım ben. Bu abi içe, içerse kahve çok güzel olur. Çok güzel, çok tatlı olur. Abi gidiyor. Abi.
I tell you, of all the clients I've worked with, this has gotta be the strangest.
She's a cloak and dagger kind of girl, that's for sure.
Oh yarasın abime.
What's her story, anyway?
Nobody seems to know.
Back.
Not even the head, I think.
My ulcer didn't like that last cup one bit.
But I caught a glimpse of the documents the other day when I was on escort duty.
Ülser değil abi.
It had some skull and bones logo and the words, um, Mercis Letifer.
Stay sharp, men! I have urgent business with gate security. Mercis lethal trade? Wait, you don't mean... I thought they were just a legend.
Gel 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 gel, top o top.
You know what they say about the devil and his greatest trick.
Oh çok güzel.
Jesus. This woman didn't just piss off some crime lord, did she?
Eh, hmm. Somehow I doubt it.
<sighs> Cramps. I need to sit. Just for a moment. No one's gonna know.
Tabii tabii. Oh abi şöyle yerleştirelim. Ben bunun kılığına da girerim. Giremiyoruz mu? Kılığına girecektim ama giremiyoruz. Neyse biz alacağımızı aldık.
Can't be that lucky. This thing needs a tuning. We should get a piano guy in.
İkinci kat girişi.
İkinci kata girebilmek için şunu alabilirim. Neden ünlem çıktı?
The mansion guard disguise gives you full access to the mansion interior.
Evet.
Be mindful that other mansion guards see through your disguise if you come too close, so keep a safe distance.
Tamam. İkinci katta burada.
If your score is high enough, you will unlock an assassin technique. Open the notebook to see your next unlock.
Bakalım hemen F bire. Dereceli. Evet. <coughs> Bunlar yaptığımız şeyler, affedersiniz. İkinci kat girişi var şimdi.
According to
Şuradan geçilir mi?
New guy? Be careful out there.
Ne yapacağız? Geldi.
What in the ni- The uniform is on wrong.
Öldüm. Uf. Abi şuradaki adamın ne? Bu aşçının kılığıydı ya. Ben o abinin kılığını almak istiyordum. Büsle bıçağı değiştir ya. Hah. Şimdi biz o abiyi yine bulabilir miyiz acaba ya? Şuradan. Abi şu adamı dışarı çıkartalım. Üf, yapamıyoruz. Abi ben ne? O zaman aşçı kıyafeti giyip ikinci kat şey bulacağım gari, yapacak bir şey yok. Kılığı değiştir. Hemen. Abi ben ne kadar çok kılık değiştirdim ya. Bu bölümü geçmem lazım benim. Tamam, güzel. Evet, güzel. Şimdi her yere gidebiliyoruz.
Easy there, don't run around.
Koşmuyorum abi.
Don't hang around if you don't have business here, sir. Hey, let us know if you see anything unusual.
Benim bir karnım ağrıyor ya. Ben bir tuvalete gitsem iyi olur. Geçelim şuradan. İzinsiz girmeyelim. Benim ne yapmam gerekiyor? Ben hiçbir şey anlamadım şu an. İkinci katı bul dedi bana. Çık dedi. İzinsiz gireriz abi. Aa, ne oluyor lan acaba?
Hey, nice view. Never noticed that before.
Evet, evet güzel. Aptal gerizekalılar.
Your current weapon is unsilenced and might alert your enemies. Consider using your silenced silver baller pistols.
Evet. Siz oraya dalmışsınız abi, çok güzel. Ama ben nereye...
Stop the running!
Tamam. Ben ne yapacağım hakkında bir fikrim yok. Benim yani. Biz gene o odaya gideceğiz galiba ya. Her şey burada mı bitiyor? Yok, burada hiçbir şey yok. Abi ben ikinci kata nasıl gideceğim ya? Burası mı abi? Oh be. Bulduk sonunda.
Neymiş ya bu?
Closing in on target.
Hedefe yaklaşıyor.
Well done, forty-seven. Now remember, Diana brought this on herself. She betrayed us, the agency, the code, everything we stand for. She is too dangerous to be left alive. Think about that when you pull the trigger.
Çok değişik görünüm. Abi bulduk. Eyvah. Sansür gerektirmezse çok iyi olur. Bulduk ablayı.
Wait.
Oh. Hmm. Yanına gidelim tabii. İhanet etmeyecektin karı.
forty-seven? forty-seven?
Rapor veremem şu an. Çok duygusal oldu. Abi alacağım şimdi ya. Bu nedir?
I should kill you. Why did you do this?
forty-seven! God damn it, what's wrong with this thing?
We all have our limits, even you, forty-seven. We used to have honor.
Diana, I...
No. I had to take her away from the doctors. I knew you would understand.
Fuck. Something's not right.
Yok ters giden bir şey ya.
You won't last long.
There's no time.
You still have a chance.
In my robe. A letter. Now go. Take the girl and run. Before Travis finds out.
Hmm.
Please, do not let her turn into you.
Hayda.
Promise me.
I promise.
Söz verdik, kız bize dönüşmeyecek.
Running is noisy and makes it easier for your enemies to spot you.
Oy. İşin kötü tarafı buradan nasıl çıkacağız?
Gayet güzel bir yer.
Agent forty-seven can deal with enemies swiftly and with great precision. Note that while you are focusing on your targets, you expend instinct rapidly. Turn the camera to focus on your enemy, then lock the shot. Shot locked. Aim for the head or keep pulling the trigger to inflict fatal damage. Fatal damage. Focus on the next enemy. All enemies are dealt with. Now execute.
Abi. Abi ne yaptın? Vay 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 be. Dur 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 dur. Kılık değiştirelim de. Tamam, bunları saklamaya gerek yoktur diye düşünüyorum. Abi değiştir ha. Şöyle kilidi açalım. Çıt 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 çıt. Aa kız. Silah gördü kız. Aç.
You know who I am.
Affedersin.
I know. She's dead, isn't she?
Come on, stay close to me.
Where are we going?
Ya ne yapacaksın sen nereye gittiğimizi? Abi bu, bu oyun çok... Neyse. Ha, araba gidiyoruz.
Get in. It's done.
Excellent work, forty-seven. Bring the girl to the extraction point.
<laughs> Yok dedi ve
What are you doing?
arabayı ateşe veriyoruz. Kanıt bırakmayacağız.
Why did the agency want you?
I don't know. I guess I might have...
Diana did this for you. Why?
Please, she was my only friend. She took me away from the doctors.
Tell me about the doctors.
It's really blurry. Like, really bad dream. Why?
We need to go.
Abi harika bir oyun ya.
Sir, there's nobody here. I think the asset has gone AWOL.
God damn it! I was afraid he couldn't do it. I want every agent on this. You hear me, Jade? Locate forty-seven before he slips between the cracks.
Evet. Sonraki diyelim. Evet arkadaşlar, e, burada videoyu durduruyorum. Bitiriyoruz. Birinci bölümü geçtik ama bu bizim ikinci bölümümüz, ikinci videomuz olarak geçiyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bölümleri böyle e, bir saatlik genelde oluyor. İki bölüm iki bölüm yapacağım. Abone olmayı unutmayın kanalımıza ve like atmayı unutmayın videomuza. Abone de olmayı unutmayın bize. Farklı bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.